Abi şöyle beraber poz alalım abi. Hemen.
Açık mı abi?
Biraz arabayı geri alabilir misiniz? Ben bunu geri alayım da hanımefendi rahat binsin araca.
Beraber bir çok kısa bir röportaj yapalım ya Nuri Bey.
Abi röportaj yapmayı çek bizi işte.
O tarafa o zaman hemen alalım abi.
Sürpriz oldu hani sürpriz yaptınız siz
Yok.
Bir hayırlı
de.
Yok, röportaja gerek yok.
olsun deriz.
Tamam. Zaten korona var, böyle mesafe
Evet.
Nuri abicim ben deyim.
falan koyuyoruz.
Ben deyim Mehmet abi.
Normalde evrak teslimi için gelmiş diye düşünüyordunuz siz de sanırım.
Yani bana sürpriz oldu.
Sürpriz oldu sizin için de.
Nuri bana sürpriz yapmış. Zamanımız bugün değildi aslında.
Aha.
İşte sizler arıyorsunuz, ben diyorum ki hayır bugün değil. Sürpriz yaptı yine her zamanki gibi.
Çok romantik bir sürpriz olmuş
Hayırlı olsun diyelim size.
Evet.
Nuri Bey'den.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Pardon, yan yana alabilir miyiz ya? Alamadık ya. Özür diliyorum. Türkü söylüyorum.
Beraber Nuri Bey bir yan yana poz alalım o zaman.
Nuri Bey, Nuri Bey, Nuri Bey.
Yan yana bir poz alalım o zaman.
Beni çekmediniz mi? Ben.
Yok, çekilmiyor tam da.
Yok yok, çekemedim.
Gel böyle dur orada
Bir balayı olacak mı?
Yok ya, balayı falan.
Bizim her günümüz balayı zaten.
Çok ince zarif bir hareket yapmışsınız.
Ya zaten sokak kıyafetiyle gel.
Evet.
Yani bu şey olmasın diye.
Beni de kandırdılar iş görüşmesine gidiyoruz diye, ben anlamadım vallahi.
Gelinliği bile burada
Duygularınızı alsak
Gelinliği de
giydiniz sanırım
gelinlik.
arkadaşlarım almışlar.
hatta. Aha.
İşte biri çiçek almış, biri toka almış. Gelinlik almışlar. Öyle.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Güzeldi. Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ya gelin hanımlar resim var mı?
Biz çekmedik, içeride çektiler.